Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yine memleketim Şanlıurfa, yine TEDAŞ, yine elektrik kesintisi, yine mağduriyet. Şanlıurfa'da özel şirket TEDAŞ borç bahanesiyle elektrikleri kestiği için sulama sistemi çalışmıyor. Tarladaki ekinler kurumak üzere. Seslerini kimseye duyuramayan çiftçiler dün Şanlıurfa-Akçakale karayolunda eylem yaptı. AK Parti'nin yaptığı kanun nedeniyle TEDAŞ çiftçinin son tarımsal destekleme parasına da el koydu. Devlet kurumları TEDAŞ karşısında suskun. Güçleri TEDAŞ'a yetmiyor. Çünkü TEDAŞ'ın arkasında AK Parti var. Şanlıurfalılar TEDAŞ'ın insafına terk edenlere yazıklar olsun. Tarım Orman Bakanı Sayın Pakdemirli'ye sesleniyorum. Birkaç güne kadar Urfa'da tarlalar sulanmazsa buğday tamamen kuruyacak. Ne yapıp edin, TEDAŞ'ı ikna edin. Çiftçilerimizin ürünü kurumasın. Afrika çiftçisine yaptığınız desteği Şanlıurfalı çiftçilere desteği verin. Üvey evlat muamelesi yapmayın. Seçim sandığında Urfalılar gereken